Alt ucu. Yazan Adnan Özyalçıner. Seslendiren Hakan Meriçliler.
Çukurda fabrikalar, yokuşta başıboş köpeklerle kırpık sesli horozlar. Bir de tahtaları her gün biraz daha kararıp incecik çatırtılarla gitgide çukura doğru yatan evler. Uyandıklarında tıpkı eskimiş ve üstlerine sarkan o hep bir örnek gökle karşılaşıverirler. Sonra el birliğiyle bağırabilenler bağırarak, bağırmayanlar sarsılarak, esneyerek bu usanç verici durumu belirtmeye çalışırlar. Kızdıkları ya da korktukları için yapmazlar bunu. On binlerce yıl önce bir kızgınlığın ya da korkunun itmesiyle bu işe başlamış olabilirler. Ama bugün o binlerce yıllık geçmişi olan ve sözüm ona korku ya da kızgınlık bildiren bu gösteriyi gürültülü bir gelenek halinde sürdürmek için bile değil, salt alıştıkları için, başka türlü rahat edemedikleri için bilinçsizce yapıyorlar. Bu arada gök değişikliğe uğradı belki. Ama biz bilemedik. Daha da bilemiyoruz. Göremedik. Daha da göremiyoruz. Çünkü başıboş köpeklerle kırpık sesli horozlar her tan tıpkı eskimiş yaygaralarını sürdürüyorlar. Bundan böyle de sürdürecekler. Her tan tıpkı eskimiş yaygaralar, tıpkı eskimiş üstümüze sarkan o hep bir örnek göğe doğru. Önce tahta minarenin müezzini, sonra bakkal Muammer, sonra herkes. Biri boş sokağa koşa koşa geçer. Bir kedi dışarıdan kapıyı tırmalar. Kısa kısa miyavlar sonra. Bir sürü bacanın birinden bir tutam duman birdenbire çıkıverir. Yokuşu dolanıp çukura iner. Sonra birer birer öteki dumanlar ve dumangillerden ormanda hızını alamamış bir marsığın mutfak penceresinden çukura sarkmaya çabalayan çelimsiz dumanı. Teneke boruların devrilişi, kedilerin pataklanması, kızarmış ekmek kokusu, fişek içinde 4 kara zeytin, bir ısırımlık beyaz peynir. Katek edin çocuklar! Çocuklardan birinin zırlaması, sonra biri daha. Sümüğü akan, kalın, kısık, anlamsız bir erkek homurtusu, sonra biri daha.
Cigarasını ateşlemiş. Hemen arkasından çay kaşıkları tıngırdar. Muslukların bahçeye açılan borularından şırıltılar gelir. Sokak kapıları açılıp kapanmaya başlar ve bir koşuşmadır alır evleri, sokakları, göğü, ağaçları, güneşi. On binlerce yılın tıpkılığını taşıyan, sarsak, bilinçsiz alışkanlıkların sürdürdüğü bir koşuşma. Güneş önde, yokuşlular arkada. Otobüs yoluna cılız ağaçlarla sürülmemiş yanık tarlaların bulunduğu yere doğru yola çıkarlar. Ve her tan, bakkal Muammer merhabaları alıp alıp verir. Bembeyaz sabunlar, kapkara zeytinler, tiril tiril beyaz peynirler, bir de tavuklarla horozlar için getirilmiş sapsarı mısırlarla birlikte. Önlüğünün iki cebinde dolduracak olan şıngırtılarla birlikte. Yol uzar. Güneş önde ve üstte. Yokuşlular cılız ağaçlarla arkada ve altta. Ağaçlarla tarlalar mezarlığa dek sürer. Mezarlığı geçer geçmez surlar çıkar ortaya. Bir de önünde hep saman balyaları bulunan tahtaları dökülmüş değirmen bozuntusu. Savaş yıllarında büyük bir önem taşıyordu. Bir keresinde kuş yeminden başka öğütecek bir şey bulamamıştı. Halk gene de bu nesneyi satın almak için kara bir kalabalık halinde değirmeni çevirmişti. Sonra Nalbant Ali'nin dükkanı, gölgede. Onun da önünde saman bulunur. Bitişiğindeki taşçı sonra. Kapıdan girecek tabutları gözler hep. İş çıkartacak tabutlar hep surun yarım oval kapısından tramvay gürültülerini ve çok merdivenli apartmanların dayanılmaz loşluğunu yüklenmiş olduklarından sallana sallana girerler. Sonra öteki ufak tefek satan dükkanlar. Bahçeli, hoparlörlü, iki çay evi, bir de taşra otobüslerinin kalktığı yerdeki bilet satış evinin çardağı. Ve çardağın partal kasketli, ablak yüzlü simitçisi. Atının karnını dürtükledi. Deh be aslanım! Deh be! Çardağın dayakları adam akıllı eskiydi. Değiştirmek için yıkılmasını mı beklerler acaba? Bu hep böyle midir? Yeledeki kılların ucunda kurumuş olan çamuru çıkartmaya kalktı. Kıllarla birlikte çıkarabildi ancak. "Tuh Allah belasını versin senin gibi çamurun!" dedi. "Deh oğlum!" dedi ardından. "Ne durdun gene?" Çardağın orada elinde simit çıkını otobüs bekleyen bir köylü. "Gitmez elbet kardeşlik," dedi. "Kendini taşıyamıyor o."
Cevap vermedi. Homurdandı yalnız. Köşeyi kıvrılınca köylü görünmez oldu. O zaman sessizce indi atından. Pazar kalabalıktı. Surların dibinden yola taşmıştı. Her zamanki gibi arabadan çok at vardı. Pazarlık çoğunluk arabaların üstünde dönerdi zaten. Atı sende kalsın. Araba için 600 liraya ne dersin? Uzat elini. Uzun etme de uzat elini işte. Böylece araba bir, bilemedin iki pazarda satılıverirdi. Ata gelince 4-5 pazar, 10 pazar, bazen de açlıktan nalları dikinceye kadar arıklığıyla kalır, çamuruyla ortalıkta sürüklenip dururdu. Daha çok arabalarından ayrı düşmüş atların başına gelir bu. Arabanın eskiliğini, yoksulluğunu örtmek ne de olsa kolay oluyordu. Alt ucu 5-6 tahtanın, bir kutu boyanın, bir avuç eski, yanmış çivinin başına patlıyordu onarım. Oysaki at. Dokumacıların dükkanı önünden atının ipini çekeleye çekeleye, başı eğik, bir eli cebinde geçiyordu. Dokumacı onun geçtiğini ayırt edince şalteri indirdi. Kapıya çıktı. Hey! İbrahim yahu! Karadeniz'de gemilerin mi battı be? Ne o surat? Yo, dedi. Ne gemisi? Kara kara düşünüyorsun da, bizi çiğneyip geçiyorsun da ondan be. Ne oldu ki? Hiçbir şey. İyi ya, atı bağla da gel. Bir iki laf atarız ha. Olur. Güneşe çömeldiler. Dokumacı cigara çıkardı. İbrahim konuşmuyordu. Gökteydi gözü hep. Ne var yukarıda be? Diye patladı dokumacı. Tanrı var gibi bir cevap alacağını umuyordu. Delirdin mi be? Dedi. Hep aynı oluyor bu gök, dedi öteki. Biliyor musun? Hiç değişmiyor. Kaçıncı gelişim bu? Beşinci mi? Altıncı mı ne? Yahu deli mi oldun sen? Yaksana şu cigaranı. Yak da aklın başına gelsin. Yaktı. Yakar yakmaz da attı. Hiç değişmeyecek bu be. Hiç değişmeyecek işte. Yahu zoruna ne senin? Değişsin değişmesin. Satamadık şunu be. Satamadık işte. Araba değil ki işte. At işte. Kara kuru bir atçık. Boyayamazsın ki. Gök de öyle işte. Değiştiremezsin ki. Boyanmaz çünkü. Araba değil ki çünkü. At. Bir atçık o da. Hepten sapıtıyorsun be. Sus bari daha iyi. Bir cigara daha ister misin? Ver, dedi. Alıp yaktı. Bitirince kalktı. Sinsi bir yel ağır ağır dolanmaya başladı o sıra. Kahveye gidiyorum ben. Radyo dinlerim biraz. Soran olursa gönder. İyi, açılırsın hem, dedi dokumacı.
Göğe baka baka kahveye girdi. Orada da camın kıyısına oturup göğü gözlemeye koyuldu. Radyodaki adamın söylediklerini yarım yamalak duyuyordu. Ne söylendiğini ayırt edemiyordu bir türlü. Camdaki sinek pisliklerinin ve kirin ardında kalan gök gene değişmemişti. Nereden bakılırsa bakılsın, nasıl bakılırsa bakılsın değişmiyordu. Bir aralık kahvesini içmiş, cigarasını telvede söndürürken sokaktaki toz toprak birdenbire ayaklanıp dönenmeye başlamıştı ortalıkta. O sinsi yelin işiydi bu. Kağıtları göğe doğru uçuruyordu. Gök değişmiyordu ama. O sırada birkaç adam girdi içeri. Kasketlerini tutuyorlardı. Biri, "Amma meraklı adammışsın sen be," dedi ona. "Hayvanla bakıversene bir." Bir şey demeden doğruldu. "Öyle ya," dedi içinden. Çıkınca gözlerine doldu toz. Kasketi yoktu. İşaret parmağını gözlerine götürdü, başını eğdi, beli de eğildi. Kambur kambur duvarlara doğru koşmaya başladı. Epey güçlüydü yel. Gürültüyle esiyor ve eski duvarları dövüp duruyordu. At başını kaldırmış, kulaklarını dikmiş, duvarın üstündeki göğe bakıyordu. Yeri eşelemiş, otları çiğnemişti. Satıcılarla alıcılar yoktu ortalıkta. Arabaları ne olur ne olmaz eski duvarın dibinden uzaklaştırmışlar, atları çukura almışlardı. Demirci çukurun dibinden bağırmaya başlamıştı bile. "Hey! Hemşerim! Hayvanını al da getir buraya! Siperdir burası!" Ses etmedi. Tozun el verdiğince göğü gözlüyordu ikisi de. Öyle donup kalmış gibiydiler. Yukarıda bir şey çatırdadı. O anda hiç ummadığı inanılmaz bir manzarayla karşılaştı. Gök birdenbire kahverengimsi, karamsı, aralarında ot bitmiş eski surun taşlarıyla taşlaşıverdi. Ve çarçabuk üstlerini örttü. Gürültüye demirciyle kahvedeki satıcılardan birkaçı koştu. Dokumacı tezgahın gürültüsünden bir şey duymamış, her günkü gibi ağırlıkları ayarlamakla uğraşıyor ve ikide bir su kabından ağzına su alıp çözgüye püskürte püskürte akşamı etmeye çalışıyordu.
Yel işini bitirdikten sonra geldiği gibi sinsice gitti. Gök eski yerinde tıpkı eskiliği, tıpkı partallığıyla kaldı. Kahverengimsi, karamsı, aralarında ot bitmiş sur taşları ancak atın nalıyla sahibinin ayakkabısını açıkta bırakmıştı. Nal da, ayakkabı da göğe dönüktü. Taşlar aralanıp cesetlerden kocamanı uykulu bir atın çektiği çöp arabasına, öteki de motorları su kaynatan hastane arabalarından birine atılıncaya kadar da öyle kaldı. Ertesi günün gazetelerinde dünkü kasırganın sebep olduğu korkunç kaza ya da katil duvarlar başlıklı 2-3 satırlık o hep bir örnek yazılardan çıktı. Yalnız birinde ötekilerden ayrı olarak at pazarının çıkardığı pis koku, arık atlarla eski arabaların biçimsiz durumu işaret ediliyor, bunlarınsa surları gezen ve boyuna resim çeken yabancılarda kötü izlenim bırakacağı söz konusu oluyor, bu bakımdan pazarın buradan kaldırılmasının pek doğru bir hareket olacağı, belediyenin dikkati çekilerek söyleniyordu. Bu yazıda olsun, dünkü kasırganın sebep olduğu korkunç kaza ya da katil duvarlar başlıklı kısa yazılarda olsun, hiç kimse bir tek kelimeyle bile eski partal gökten söz açmamıştı. Bu yüzden taşların bir türlü örtemedikleri çorapsız ve kemikli bir ayağın sığındığı o yoksul ama sapasağlam kalmış ayakkabıyla çamurlu ve beyazımsı kılların altında parıldayan o yoksul ama dipdiri naldan ve yokuştaki başıboş köpeklerin kırpık sesli horozların hırıltılarından, çukurdaki fabrikaların incelik kalını düdük seslerinden kimsenin haberi olmadı.